Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. ZELENSKİ'DEN sert yanıt. Macron zamanını boşa harcıyor. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada Rusya'nın mağlup edilmesi ancak ezilmemesi gerektiğini ifade ederek diyalog kapısının açık kalmasının önemine değinmişti. İtalya merkezli Corriere gazetesine konuşan Zelenski, Macron'un söz konusu açıklamalarını değerlendirdi. Zelenski, Rusya ile diyaloğun zaman kaybı olduğunu ifade ederek, yararsız bir diyalog olacak. Aslında Macron zamanını boşa harcıyor. Rusya'nın tutumunu değiştiremeyeceğimiz sonucuna vardım. Eski Sovyet İmparatorluğunu yeniden inşa etme rüyasında kendilerini izole etmeye karar verdilerse yardım edemeyiz. Karşılıklı saygı temelinde uluslararası kamuoyuyla işbirliği yapıp yapmamak onlara kalmış. Ekonomik yaptırımlar uygulandığında bizi Rusya'yı tecrit etmekle suçlayanlar oldu ama gerçek bu değildi. Putin'i marjinalleştiren savaş başlatma kararıydı, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.